Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya bu şey oyununda işte anladınız siz, adını unuttuğum oyunda. Şuraya gidelim. En üstte zıplayarak çıkacağız, yani sadece zıplayarak ama. Yani şöyle. Işınlanacağız. Şöyle en başta şey yapalım. 819K olduğunda ben videoyu açarım. Şimdi 819.000 oldu. Of. Oy. İlk haritayı tekte geçtim. İyi, iyi. İkinci de ikinci haritayı geçtim. İyi diyorum. Şöyle uçalım. Satmayacağım. Şimdi satarsam anam düşüyorum. Satmayacağım abi. Bazen önüme çıkıyor. Tamam, buna gel. Zıpladık. Gelebilir. Oh. Oy, oy şu. Tam altının üzerine otur. Şu an uzaya geldik. Şu an Ay'a geldik. Ben bu haritaların tamamını geçtim. Şuraya. Şuna yetişebilir miyim? Aha, yetiştim mi? Şu ay haritasına düştüm. Şuradan da para. Of. Tamam. Şuraya inemem mi? Abi. Oğlum tam satma yerine ucuna geldim. Ya satma yerine gelseydim. Abi sen de bir git ya. Ne ısrarcı oluyorsun?
Aha. Vallahi uzaya geldim. Şu an gölge. Bak şurası uzay. Uf. Git başımdan. Git. Biraz fazla kitap okudum sanki, baksanıza ya. Uy. Zıpla. Aha. Gel. Şu an yeni haritaya geldim. Şuradan da paramı alayım. Ya neyse. Hatta tam paranın üzerine gideceğim. Aldım. Bong. Boing. Şuraya. Şu an yeni haritayı görebiliyorum. Ay haritası. Lan lan. Aa, lan. Oy. Korktum ya. 4,5 dakika oldu. Ne havlıyorsunuz o? Köpekler al. Aşağıdakilerin köpeği var. Bak bak sen şu. Neyse. Biz videomu şuna ah geldi. Bim. Bom. Trambolin gibi zıpladım. Abi en iyisi benim. Yani benden iyileri var mı? Şöyle bakayım. Evet varmış. Uy, şuna geleyim. Aha, şuraya gelir miyim? Oh no.
Abi bir yerde dur Allah aşkına. Şu an en aşağı düşmenin ilk sırası. Abi ya bu kadar da olmaz ama. Ne diyeyim? Oyuna da bir şey diyemeyeceğime göre. Devam. Zıpla. Okey. Güzel. Oluyor oluyor. Hadi. Oh, oğlum düşüyordum. Hadi hadi. Hop hop hop. Uy. Tam. Mars'a geldim artık. Yeni dünya. Şuraya. Zıpla. Ya tam ucunda duruyor. Bum. Düşününce öyle çıktı. Ne kadar komik. Ya bak yine ya. Oh no. Oh. Ananı. Çok korktum. En alta düşseydim. Vallahi. Yok. Zıpla. Ana. Zıpla. Şuradaki. Hayır, hayır, hayır. Neyse. Tam üzerine oturdum. Zıpladım. Şuraya. Bum. Şuraya. Oh be. Nerede lan? Adam gidiyor. Sanırım biraz kızgın olacak. Oğlum bu. Oha lan. Oğlum adam ikinci haritaya kadar düşmüş. Ulan. Oğlum Sprite kafalı adam lan. Yine düştü. O az önce atlayan Beckham diyor. Şu yeşil adam ne zıplıyor lan? Lan! O kadar ne? Neyse.
Hadi be, Mars'ı görebiliyorum. Şöyle. Zıplama zıplama. Tamam, bu kadar olur. Zıpla. Tam üzerinde. Ben çıkarken Mars'ın inşallah Mars'ın kafasına, Mars'ın şey altını çarpma. Ya. Zıpla. Sadece zıplamaya basıyorum. Basıl. Lan. Dur. Mars'a geldim. Lan. Lan in şuraya. Şu an tam paralı bir noktaya ineceğim. Mars'a gel. Bu oyunun başka bir haritası olsa. Hayır. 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 Zıpladım. Şuraya şuraya. Abi. Oh. Sattım. Oh be. Sonunda Mars'a kadar geldik. Şöyle biraz oynayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz burada biter. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani bay bay.